Son dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, değerli bürokratlarımız, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çalışma hayatı üzerine bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Sayın Bakan, diğer bakanlardan farklı olarak sunum kitapçıklarına bağlı kalmadan daha özgün bir sunum yaptınız. Sunumunuzda bir takım samimi ifadeleriniz oldu, itiraflarınız oldu. Öncelikle bu samimiyetinizi olumlu karşıladığımı belirtmek istiyorum. Ancak biz değerlendirmelerimizi sizin şu kısacık Çalışma Bakanlığı sürecinizle ilgili değil, aslında tüm AK Parti iktidarı dönemiyle ilgili yapmak zorundayız. Sunumunuz üzerinden biraz gideceğim Sayın Bakan. Öncelikle şöyle başladınız, büyümeyi sürdürmek zorundayız dediniz. Üretimi arttırarak, işte enflasyona karşı değer yaratarak, çok doğru aslında söylediğiniz şey güzel. Ancak ben şunu sormak istiyorum size. Evet, devlet büyüsün, büyümeyi sürdürelim ama bu büyümeden kim nasıl pay alıyor? Mesela sizin bakanlığınızın çatısı altında sorumlu olduğu çalışan kesimler ne kadar pay alıyor? Rakamlara baktığımız zaman özellikle iş gücünün, ücretli kesimin bu büyümeden aldığı payın, sermayenin aldığı payın çok daha altında olduğunu görüyoruz. Diğer bakanlıklarda bu verileri çok paylaştım, çok uzun uzun bunlara girmeyeceğim ama bu büyümeden alınan payın düşüklüğü çok önemli Sayın Bakan. Diğer yandan asgari ücretle ilgili Aralık ayında yeni bir düzenleme yapacağınızı, rahatlatacağınızı asgari ücretlilerin söylediniz ama bugün ülkenin 20 yılda geldiği nokta o asgari ücretin ortalama bir ücret haline gelmiş olması. Bugün Türkiye'de 10 milyon asgari ücretli var Sayın Bakan. Dün Hazine ve Maliye Bakanı asgari ücreti %95 oranında arttırdık dedi. Peki üfe oranına baktığımız zaman üfe oranı %157. Bu oranlar TÜFE'ye, tüketici enflasyonuna da hızlı bir şekilde yansıyor ve alım gücü insanların çok hızlı bir şekilde düşüyor. Temel gıda maddelerini, ihtiyaç maddelerini bile almaktan yoksun kalıyorlar. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinde bugün çocukların açlığını, yoksulluğu, okullarda nasıl aç kaldığını konuştuk Sayın Bakan. O nedenle bunu da dikkatinize sunmak istiyorum. Sonra Amasra'da yaşanan Maden faciasından bahsettiniz. Hakikaten hepimiz için çok üzücü bir facia bu. Orada şirketle ilgili bir takım değerlendirmelerde bulundunuz. Aslında biraz bütün sorumluluğu şirkete yüklediniz. Haklısınız. Şirketin büyük sorumluluğu var, ihmali var. Dediniz ki olması gereken işte işletmenin hemen o fan bozulduğu zaman durdurması gerekirdi. Çok güzel ama arkasından bazı değerlendirmeler yaptınız yine. Dediniz ki patronların ödediği ya da işletmenin ödediği iş güvenliği ve iş sağlığı müessesesi işleyebilir mi dediniz? Pardon, çekilebilir misiniz? Bakar mısınız? Lütfen. Konuşuyorum. İşletme müdürüne bağlı iş güvenlik ve iş sağlığı müdürlüğü olmaz dediniz. Ya Sayın Bakan, ben sizden bunları duyduğum zaman inanın hani dumura uğradım diyebilirim. Ya çok şaşırdım. İnanın çok şaşırdım. Bunları biz size söyleyecektik. Sayın Bakan diyecektik. İşte şartlar böyle. Patrona bağlı iş güvenliği uzmanlığı çalışması olmaz. Bunlar sakıncalı. Yıllardır bunu söylüyoruz. Ben A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım aynı zamanda. Ve bu işi iş hayatında da yaşadım, deneyimledim. OSGB sahibiydik. Her açısıyla deneyimledim. Yaşanan sıkıntıları orada yaşayarak gördüm. Ve yıllardır bütün piyasada çalışan iş sağlığı ve güvenliği uzmanları adına bu sıkıntıları, zorlukları dile getiriyoruz. Özellikle iş güvenliği uzmanlarının patronlara bağlı çalışmasının ne kadar sakıncalı olduğunu, bunun değiştirilmesi gerektiğini yıllardır söylüyoruz. Başka bir sürü şeyi söylüyoruz. Ama bugüne kadar kulaklarınızı tıkadınız. Sayın Bakan, devletlerde süreklilik esastır. Ama sizin iktidarınızda bir bakan gelir bir uygulama yapar, başka bir bakan gelir başka bir uygulama yapar. Efendim siz gelip şimdi günah çıkarıyorsunuz seçimlere 5 kala. Ama yine de lütfen düzenlemeleri yapın. Gerçekten bunlar ihtiyaç var. Kesinlikle de katılıyorum söylediklerinize. Bir an önce yapın. İnşallah seçimlerden sonra iktidara geldiğimizde devletteki süreklilik itibariyle biz eğer bizlerin de uygun gördüğü şekilde bu düzenlemeleri yaparsanız devam ettireceğimizi, hatta daha iyisini yapacağımızın da halkımıza, vatandaşımıza, iş güvenliği uzmanlarına da şirketlere de sözünü veriyoruz. Sayın Bakan, bunları yapmadığınız için iş cinayetleri artarak devam ediyor Türkiye'de. Bakın sizin 20 yıllık iktidarınız döneminde yaklaşık 30 bin işçi hayatını kaybetti iş cinayetlerinde. İş cinayetleri tüm hızıyla devam ediyor. Çünkü siz 6331 sayılı yasayı sadece Avrupa Birliği Avrupa Birliği reformlarına uyum amaçlı çıkardınız, düzenlediniz, ondan sonra arkasını bıraktınız. Takip etmediniz, önem vermediniz, uygulamalara geçirmediniz, yeterli müfettiş istihdam etmediniz, mevcut müfettişleriniz sahadaki çalışmalara yetişemedi. Yani bütün bunlar birbiriyle zincirleme giden şeyler ve biz neler yaşadık bu arada? Tuzla tersanelerinde, Davutpaşa, Ostim'de, Soma'da, Torunlar'da, İstanbul'da, Ermenek'te facialar yaşadık. Silikozis, asbest, bunlar büyük sorunlar, büyük ölümler getirdi. En son Bartın faciası ve umarım ki devamı gelmez. Bakın 2021 yılında 2170 işçi hayatını kaybetmiş. 2022 yılının ilk 10 ayında da 1521 işçi hayatını kaybetmiş. Çocuk işçiliğini de maalesef önleyemiyorsunuz. Çocukların ölümü hala devam ediyor. Çocuk işçiliğinde de hayatını kaybeden çocuklarımız var. Bu konudaki çalışmalarınız yeterli değil. Hala biz bu ülkede çocukların ölümünü konuşuyoruz. İş sağlığı ve iş güvenliği verilerine göre bakın bu yıl başka arkadaşlarımız da ifade ettiler. 62 çocuk çalışırken hayatını kaybetmiş 2021 yılında, düzeltiyorum. O yüzden bu sorun çok önemli. Çocuk işçiliğinin artmasının nedeni yoksullaşma ve sizin iktidarınızın getirdiği 4+4+4 eğitim sistemidir. Çocukları eğitimden uzaklaştırmış, işçiliğe itmiştir. Pandemi döneminde de aynı şekilde yoksullaşmanın artmasıyla çocuklar çalışma hayatına gitmek, okulların da kapanmasıyla çalışma hayatına geçmek zorunda kalmışlardır. Yıllardır 12 Eylül'ün yasalarıyla bu ülkeyi yönettiniz ve getirdiğiniz nokta işte iş cinayetleri, işsizlik oranlarında artış, kayıt dışı çalışma, yani güvencesiz çalışma, artık güvencesiz çalışma olağan bir hale geldi sizin döneminizde Sayın Bakan. Bir de konuşmanızda sendikalaşmadaki yetersizlikten bahsettiniz Sayın Bakan. Şikayet ettiniz, yani yeterli değil dediniz, bu oranın artması lazım dediniz, haklısınız. Ama şunu soruyorum size şimdi, barajları biz mi getirdik, siz mi getirdiniz? İşte iş kolu barajı, iş yeri barajı, işletme barajı. Yani bakın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sendika verilerini yayınladı Temmuz ayında. Sizin verilerinizden bahsediyorum. Buna göre son 6 ayda 218 sendikadan sadece 60'ı barajı aşabilmiş. Sendika sayısı 156 bin artmış ama sayılar böyle. Türkiye'de toplu sözleşme kapsamı sendikalaşma kapsamından daha düşük Sayın Bakan. %14'e yakın bir sendikalaşma oranını yetersiz buldunuz ama bunun sadece yaklaşık %5'i toplu sözleşmeden yararlanabiliyor. Bu da çok düşük bir oran ve Avrupa'da ise tam tersi bir durum var. Yani Avrupa örneklerine bakarak bu sayıyı belki arttırabilirsiniz. Sendikalaşmanın Önündeki engeller sizin getirdiğiniz engeller. Kendi getirdiğiniz engelleri kaldırırsanız sendikalaşmadaki oran da artacaktır Sayın Bakan. İşsizlik sayılarına çok değinildi. Bakanlığınızın kapsamında önemli bir konu işsizlikle mücadele. Bir iki veri paylaşacağım. Sadece sürem de bitiyor zannederim. Çok da paylaşamayacağım.
Yarım dakikanız.
Öyle görünüyor ama şunu söylemek istiyorum. Bugün sizin verilerinizle dar tanımlı işsizlikle geniş tanımlı işsizlik DİSK-AR'ın yaptığı arasında %10.4 fark var Sayın Bakan. Bu çok önemli bir fark ve kadın istihdamındaki işsizlik oranları da ciddi anlamda yüksek. TÜİK'e göre de kadın işsizliği tüm işsizlik türlerinin en yüksek kategorisi olarak kabul ediliyor. Yani Türkiye'de kadının adı hala yok Sayın Bakan. Bu konuda da bakanlığınızın biraz daha şu kalan çok kısa sürede daha iyi çalışmalar yapması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir cümleyle
Ben bakan bir cümleyle bitir. Bir de TÜİK'in resmi işsizlik sayısıyla İşkur'un kayıtlı işsizlik sayısı arasında çok büyük fark var Sayın Bakan.
teşekkür ediyorum.
Bu konuda da bir açıklama bekliyorum sizden. TÜİK'e göre 560 bin kişi azalmış işsiz, İşkur'a göre 148 bin artmış.
Emine Hanım, yeni bir tavsiye konuya girmeyelim. Açtık süremizi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Başkan.
Sağ olun.
Bakanlık bütçenizin yine de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın İbrahim Aydın, tasarrufu kullanacağınızı düşünüp 5 dakika süre veriyorum. Buyurun.